Hangimiz mutlu ve başarılı olmak istemiyoruz ki? Ancak bu hedeflerimizi başarısız kılan sebepler yaratmayı da seviyoruz. Biz kaynaklı olmayan sebepler bir yana dursun, bizi frenleyen sebeplerden bahsedelim. Korkular, kaygılar ve zamana bırakma. Bu durum hayattan keyif almamızı öyle bir etkiliyor ki hem hayatımızdaki tadı azaltıyor hem de başarımızı bloke ediyor. Peki ne yapmalıyız ki? Gelin bir göz atalım o halde. 1. Korkularınızdan kurtulun. Mesela uçaktan korkuyorsunuz diyelim. Uçağın içine ve kötü düşüncelerinize değil de gideceğiniz yerdeki tatile odaklanmak kesinlikle daha iyi bir seçenek olacaktır. Veya o uçakla okulunuza dönüyorsunuz diyelim. Arkadaşlarınızla edeceğiniz sohbetlere, evinize dönüyorsanız kısa bir süre sonra yatağınızda uyuyacağınız o rahat uykuya ve sizi bekleyen ailenize odaklanabilirsiniz. Korku denilen şey hayattan keyif almamızı engelleyen en önemli sebeplerden biri. Örneğin uçaktan değil de başka şeylerden korkuyorsanız unutmayın, onları da yenmek zorundasınız. Bu konu ne ise onunla hemen yüzleşin ve çözümler yaratın. Kendinizi bu yönde telkin edin. Unutmayın, korku sizden daha büyük değil. Zaten yok da o sadece hayali bir düşman. Korku somut bir şey değildir. Onu biz arar ve buluruz. 2. Harekete geçin ve değiştirin. Durursak ilerleyemeyiz. Bir şey kötü ise belki de bizi yanlış seçimlerimiz bu durağa bırakmıştır. Olamaz mı? İsyan işe yaramaz. Bir düşmandır. Yeni seçenekler ise dostumuz. Örneğin üniversitede okuduğunuz bölüm artık çekilmez bir hal almış. Sizi boğuyor mu? Değiştirin. Lisedeki hayallerini hatırla. Ne oldu o sana? O zamanlar hayal ettiğiniz o bölümü ve üniversiteyi kazanmak için birkaç ayınızı, gerekirse de senenizi gerçek anlamda feda edin. Unutmayın ki ömür boyu sizinle gelecek mesleğiniz. Zaten siz tembel falan değilsiniz bence. Sadece doğru yerde değilsiniz, hepsi bu. Zaten insan ilgisini çekmeyen, geleceğini görmediği bir şeye neden sıkıca sarılsın ki? Mesela ilişkileri düşünelim. Artık karşındakine ilgin yok. Onu beğenmiyorsun. Gelecekte de yakıştıramıyorsun kendine. Her yaptığı sinirini bozuyor. Sence bu aşamadan sonra ayrılmak çözüm değil de devam etmek mi çözüm?
Boşa masraf sana da ona da. Sevgililer günü, doğum günleri falan uzun zor işler. Neyse. Ama seviyorsan da bırakmazsın değil mi? Elinden tutarsın. Aynen o mesele işte. Okulunu, mesleğini onu elinden tutacak kadar sev. 3. Kendinizi tanıyın. Kendine benim yeteneklerim neler diye bir soru sorarak başlayabilirsin mesela. Çünkü cevabını bilirsen ona göre yolunu da çizebilirsin. Bu yol seni mutlu kılacak ve er ya da geç o mutluluk kesinlikle senden kaçamayacak. Hobiler edinin. İster yürüyün, ister koşun ama spor yapmaya gayret edin. Seni yorgun kılar diye tembelliğe kaçma. Çünkü bu yaptığın spor vücuduna ilerleyen günlerde ekstra ödüllü enerji olarak dönecek, emin ol. Vücudunda bulunan endorfin mucizesi negatif enerjini yok edecek. Ruhun gıdası müziğe sarıl. Empati ise seni sen yapar ve vicdanın rahatlar. Empatiden kaçma. Ön yargılarını ise bıraktığın gün hak edene gerçek yargılarını dağıtacağın gündür ve seni daha huzurlu hissettirir. Unutma, adil hissetmek ruhu her zaman hafifletir. Üniversite sınavında yaptığınız bir tek fazla doğru sizi başka şehire, bir eksi ise ondan 1000 kilometre uzağa yolladı veya yollayacak. Sonra evleneceğiniz kişi veya hayatınız bile o tek soru ile belirlenecek. Gerçekler böyle. Bu sorular bir yana dursun, mutluluk ise tek kelime. 1000 kilometre uzakta falan da olmayacak. İstersen o seninle ve avucunun içinde senden sadece ona göz kırpmanı bekliyor. Mutluluk bir uçak bileti ve bu bilet burada konuştuklarımız kadar ucuz aslında. Bekleme. Hadi git ve al biletini. Çünkü diğer uçaklar korkutur, üzer seni. Hangimiz dibi görmedik ki? Hangimiz dibi yaşamadık? Ama unutmayın, uçaklar sizi yüksekten götürecek. Mutluluk sefer sayılı, sen hava yolları olan uçak.
Hello, your call cannot be taken at the moment, so please leave your message after the tone.